Ama akrabam ben.
Çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız. Tabii tarihe not düşmek veya tarihi anlatmak, böyle detay bir şekilde anlatmanın gereği olmamakla beraber ama Harşit savunması niye önemli? Niye bizim için, ülke için, milletimiz için bu kadar önemli olan bir konu niye tarihin tozlu raflarında kalmış? Biraz tarihten bahsetmesek muhtemelen bunu izah edemeyiz diye düşünüyorum. Onun için biraz tarihi geçmişe şöyle bir dokunup ondan sonra sizlerle geldiğimiz noktayı, ne yapmak istediğimizi, hedeflerimizi, bu konuyla ilgili düşüncelerimizi serbest bir şekilde paylaşacağız. Bitlis'e kadar 500 kilometrelik bir cephe hattımız var bizim. Buranın doğusu hem Doğu Anadolu hem Doğu Karadeniz işgal edilmiş durumda. Bu hattımızın 160 kilometrelik kısmına biz Harşit hattı diyoruz. Ruslar da daha çok oraya yoğunlaşıyorlar ve ciddi mücadeleler oluyor. Tabii bugünkü sahil yolu yok. Oralara özellikle gıda, yiyecek götürmek bela. O zamanki analarımız, o zamanki kadınlar bu işi üstleniyorlar. Sırtlarında bizim sepet dediğimiz, şelek dediğimiz, harar dediğimiz güvelerle yiyecek taşıyorlar ordumuza. Tabii bu savaş arkadaşlar, Ruslar tam 16 ay kadar sürüyor. 16 ay biz Rusları Harşit'ten geçirmiyoruz. 6 ayda sahildeki direniş ve Kopdağ direnişini saydığımızda yaklaşık 2 yıla yakın bir süre 6 ayda İstanbul'u işgal etmeyi planlayan Ruslar 2 yıla yakın burada, bu bölgede tutuluyor. Harşit'i savunuyoruz. Sarıkamış doğru şehitlerimiz var ama bugün devlet töreniyle kutlanıyor. Ama Sarıkamış'ta sonuçta bir mağlubiyetimiz var ama Harşit'te bir savunma savaşı ve savunma savaşının sonuçta zaferle sonuçlanıyor. Diyeceksiniz ki savunma savaşı bizim Çanakkale'de savunma savaşı. Hem deniz savunma var hem kara savunma var. Her iki savunma da Çanakkale'de yapılıyor. Çanakkale ile niye benzetiyoruz? İkinci Çanakkale, Karadeniz'in Çanakkale'si demiş Yedi Kıta Dergisi. Bu yeni arkadaşlar 2024 Kasım sayısı, ulusal bir dergi. Karadeniz Çanakkale'si Ruslara karşı son savunma hattı Harşit diye kapak konusu yapmış. Ben de bunu aldım getirdim. Yaklaşık Kapak konusunu 20 sayfa, tanımıyorum bunlar kim çıkardığını da bilmiyorum. 20 sayfa Harşit'i işlemiş. Kıymetli arkadaşlar, Harşit'le ilgili ilk ve tek yapılan çalışma bu değil. Yani bizim yaptığımız çalışma değil. Böyle yaparsak haksızlık etmiş oluruz. Bizim dışımızda akademisyenlerimiz, yazarlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, Giresun Üniversitesi, Gümüşhane Üniversitesi, yapılan sempozyumlar, pek çok çalışma yapıldı. Ama bu çalışmalar derlenip toparlanamadı. Kültür Turizm Bakanlığı'nın elinde yaklaşık 1800 tane Harşit'le ilgili belge olduğu ifade ediliyor. Bu belgelerin tasnifi, bu belgelerin Osmanlı Türkçesinden günümüz Türkçesine çevrilmesi gerekiyor ki bu Harşit Zaferi'ni biraz daha ulusal düzeyde ortaya koyalım. Dolayısıyla vakfın kurulma gayesi tüm bu çok kıymetli akademisyenlerimizin ve sivil toplum kuruluşlarımızın, üniversitelerimizin yaptığı bu çalışmaları bir araya getirmek, bir çatı kuruluşu olabilmek adına arkadaşlarımız böyle bir öneri getirdiler. Biz de bunu kurabileceğimizi söyledik. İşte burada Kamil Hocam var, İsmail Hocam var, Ömer Bey var, Murat Bey var, bizim Muhittin Bey var, Mustafa Bey var, Tirebolu Orman İşletme Müdürümüz. Biz kurarız dedik ama biz bunu mahalli kurmayız. Yani bir ilçenin, bir ilin vakfı haline getirmeyiz, ulusal olacak dedik. Öncelikli niteliğimiz ulusal bir vakıf kuralım dedik. İkinci husus, siyaset üstü olacak dedik. Yağlıdere Deresi'ni Alucra Şebinkarahisar'ı da dahil ederek, çünkü Alucra önemli karargahlarından birisi bu savaşın. Doğumuzdaki ve Gümüşhane dahil bütün belediye başkanları 2023 yılının o zamanki belediye başkanlarının tamamını biz hiçbir siyasi parti ayrımı yapmaksızın mütevelli heyetine üye yaptık. Bununla ilgili önce Güce'deki Şaban Kalesi'ni ve oradaki siperleri Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğümüz Tabiat Parkı olarak ilan etti. Daha sonra bizim kıymetli basın mensupları Tirebolu Torul Yolu olarak bilinen Tirebolu Doğankent'e çıkarken 2017 yılında Harşit Savunması 100. yılı Tabiat Parkı olarak orayı tescil ettik. Daha sonra oraya bir müze inşa ettik. Müzenin için dolduracağız tarihi bilgi, belge, dokümanlarla. Bir de burada binlerce şehidimiz var. 293 tane ismi bulunmuş olan, tespit edilmiş olan şehitlerimizin isimlerini orada granit taşlar işledik. Onun dışında meçhul şehitlerimiz çok var, binlerle ifade ediliyor. Özellikle milis kuvvetlerinden şehit olanların künyesi daha az tutulduğu için, isimleri yok olduğu için biz o şehitlerimizin bir mezarı bile olmayan şehitlerimizi Anısına biz orada bir anıt şehitlik inşa ettik. 12 Şubat'taki Harşit Zaferi'nin yıl dönümünde bu çarşamba günü o şehitliğimizi Sayın Valimize de arz ettik. Sayın Valimizin ve Gümüşhane Valimizin katılımı ile o şehitliğimizi şehitlik açılışı değil de şehitlik duasıyla o şehitliğimizi hizmete açmış olacağız. Onun için çok değerlidir. Onun için teyzeler, nineler, yaşlılar yavaş yavaş vefat ettikçe biz bunun hikayelerini de unutmaya başladık. Onun için bu Harşit Zaferi derlenip toparlanıp ulusal düzeyde, hatta uluslararası düzeyde bunun kamuoyuna aktarılması gerekiyor. Çünkü biz bunu çok önemsiyoruz. Kıymetli basın mensupları, 12 Şubat Çarşamba günü biz o Doğankent yolu üzerindeki anıtımızdaki şehitliğimizin bir açılışını yapacağız. Dua edeceğiz orada. Diyanet İşleri Başkanı Perşembe günü Giresun'a gelecekti. Ertelendi. Berat Gecesi nedeniyle. Biz hemen devreye girdik. Diyanet İşleri Başkanı'nın özel kalemine ulaştık. Eğer yurt dışına bir program çıktı, yurt dışına gitmemiş olsaydı o duayı Diyanet İşleri Başkanı'na yaptıracaktık. Bu kadar üst düzey işi düşünüyoruz. Tabii başka ne yapıyoruz? Yılda bir işte hadi kutlayalım, yılda bir bir araya gelelim. Orada yürüyüş yapacağız. Ne yürüyüş yapacağız? En önemli hususlardan birisi bütün Doğu Karadeniz'i etkileyen muhacirlik arkadaşlar. Artvin, Batum, Rize, Bayburt, Gümüşhane, Trabzon, Giresun'un doğu ilçeleri hepsi muhacir olup Harşit'in batısına geçmişler. Tabii Kafkasya'nın 2 milyona yakın muhacir olduğu söyleniyor ama Harşit nehrinden geçenlerin 650 bin olduğu ifade ediliyor. Bunun yarısı geri dönememiş. Tirebolu'ya erzak ve mühimmat götüren 30 tane takamızı Rus uçakları bombalayarak batırmış ve o zaman sahil yolu yok. Biz daha yeni oradan faydalanıyoruz. Su akar Türk bakar lafı çok bize yakıştırılan doğru bir söz değil. Biz dediğim gibi çevremizi, suyumuzu, su kaynaklarımızı, temiz su kaynaklarımızı korumak zorundayız. Çevremizi korumak zorundayız. Bir şeyden de faydalanırken bütün bu hem yasanın, mevzuatın koymuş olduğu hem de uluslararası normlar dediğimiz bilimin ortaya koyduğu sınırları koruyarak bunu yapmamız lazım. Bir cümle daha, biz burada bu alanların yani Harşit sadece Harşit ilçesi değil.
Kürtün, Tirebolu Vadisi, Torul, Gümüşhane. Biz burada vakıf olarak Doğa Koruma Milli Parklara bir müracaatta bulunduk. Dedik ki bu bölgenin biz milli park olarak ilan edilmesini istiyoruz.
Yani HES'lere karşı değilsiniz. Siz HES'lerin yanında yok yok Karşı, ama ben onu aldım.
Hayır. Hayır. Onu söylemedim. Bak.
Demediniz ama biz karşı değiliz.
Yok, yok. Yok, çok net söyledim. Biz suyun gücünden de, rüzgarın gücünden de, madenimizden de, petrolümüzden de faydalanacağız.
Peki.
Ama bundan faydalanırken çevremizde az olarak koruyacağız. Konuşacağız hep birlikte. Giresun'dan vakti olan, gelebilecek olan herkesi de bu programa davet ediyoruz. Bunun davetiyelerini göndermedik çünkü şeyle karışmasın diye Tirebolu'daki, sadece Tirebolu'da yapmıyoruz. Programdan da kısaca bahsedeyim.